Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir seriden bahsetmek istiyorum size. En çok kupa değil, en seviye 3 tane 11, 3 tane de 10 seviye karakterim var. Stu neredeyse 11, Dynamite'de 10 olacak. Ama gördüğünüz gibi altınım yok. Şimdi olay şu. Bu serimizde ya Brock ya Rico, sonra ya Stu ya Ash ya da Tara. Bu karakterlerden bir tanesini diyeceksin ki 25 rank yap. Yoruma yazacaksınız. Bir kişi bile yazsa ben o karakteri 25 rank yapacağım. Ertesi gün videosu gelecek. Sonra ben bir karakteri 25 rank yaptım, videosunu attım. Sonra iki kişi aynı karakteri yazarsa bu sefer o karakteri 25 rank yapacağım. Ama bak söylediğim gibi bu, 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 bir de Tara. Yani bir de nerede? Bu. Bu 5 tane karakterden bir tanesini söylemeniz gerekiyor. Diğerlerinin seviyesi düşük. Yapmak acayip zor. Dynamite'ı bilmiyorum şu an. Yani şu 5 karakter önceliğimiz şu an. Şu 5 karakterden birisini söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazmanız yeterli. Söylediğiniz karakterle 25 rank hashtag ile yazsanız çok iyi olur. Yanına da hangi karakterse onun ismini yazın. Ben o karakteri 25 rank yapıp videosunu açacağım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bugün bu seriye başladığımız için bir tane karakteri gösteremedim. Ama bir sonraki videomda son 25 rank olacağım son maç ve 25 rank olduğum anı video olarak atacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.